Merin ve Sadık Dostu Gümüş. Hazırsanız masal başlıyor. Bir zamanlar dağların eteğinde, karlı tepelerin gölgesinde küçük bir köy vardı. Bu köyde meraklı gözlü, cesur kalpli bir çocuk yaşardı. Adı Merin'di. Merin, köyün en çok sorular soran çocuğuydu. Köyün hemen dışında kocaman, karanlık bir orman vardı. Ağaçlar gökyüzünü kapatıyor, kuş sesleri bile ormanın içinde kayboluyordu. Köylüler oraya hiç gitmiyordu. Çünkü ormanda kurtların yaşadığına inanıyorlardı. Ama Merin her gün ormanın kenarına geliyor, içeriği merakla seyrediyordu. Akşam gökyüzü kızıl renklere boyanmıştı. Merin merakla yine ormanın kenarına geldi. Derin gölgelerin içinden iki ışık belirdi. Parlayan iki göz. Merin'in kalbi kuş gibi çırpındı ama bu gözler öfke saçmıyordu. Tam tersine bilge, sakin ve dostça bakıyordu. Merin bir adım geri çekildi. Derken ayağa kaydı ve kendini yerde buldu. Ormanın sessizliğinde gri bir gölge yavaşça ona doğru yaklaştı. Bu kurttu. Ama adımları sakindi, gözleri dingindi. Merin nefesini tutarak baktı. Kurt başını eğdi, usulca yanına sokuldu. Bir an durdu ve Merin'i kokladı. Sanki fısıldıyordu. "Korkma küçük dostum, ben senin yanındayım." Merin her gün ormana gidiyor ve her seferinde kurt onu bekliyordu. Birlikte yürüdüler, koştular, bazen derenin kenarında taş sektirdiler, bazen de sessizce yan yana oturup gökyüzünü seyrettiler. O anlarda sanki bütün dünya sadece ikisine aitti. Merin gülümsedi ve dedi ki, "Senin adın Gümüş olsun çünkü tüylerin ay ışığında parıldıyor." Bir gün köylüler Merin'i gördü. Ama bu kez yalnız değildi. Yanında Gümüş vardı. Köylülerin yüzleri korkuyla gerildi, gözleri büyüdü. "Merin, kurtlardan uzak dur!" diye bağırdılar. Ama Merin dimdik durdu, gözlerinde cesaret vardı. "Hayır," dedi kararlı bir sesle. "Gümüş dostum, o bana hiç zarar vermedi." Köylüler fısıldaşarak geri çekildi ama kimse Merin'e inanmadı.
Kışın ortasında dağların sessizliğini bozan korkunç bir gürültü yükseldi. Buz gibi rüzgarla birlikte karların arasından koca bir gölge köye doğru indi. Bu devasa bir ayıydı. Ahırlara daldı, yiyecekleri dağıttı, köylüler korkuyla sağa sola kaçıştı. Kimse ne yapacağını bilemiyordu. Merin ise titreyen yüreğine rağmen aklında tek bir şey vardı. Gümüş, onu çağırmalıydı. Merin ormanın kenarına koştu. Nefesi hızlı hızlı çıkıyordu. "Gümüş" diye seslendi. Titreyen sesi karların içinde yankılandı. Bir an sessizlik oldu. Sonra gölgelerden tanıdık bir silüet belirdi. Gümüş, parlayan gözleriyle Merin'in yanına geldi. Köydeki ayının gürültüsünü duyunca hiç tereddüt etmeden ileri atıldı. Koca ayının önünde dimdik durdu. Kuyruğu kalkık, bakışları cesurdu ve sonra onu karların arasına doğru kovalamaya başladı. Köylüler olanları gözleriyle gördü. Koca ayı Gümüş'ün kararlı duruşu karşısında geri çekildi. Sonunda dağların derinliklerine doğru uzaklaştı. Köy sessizleşti. Herkes nefesini tuttu, sonra fısıltılar yükseldi. "Bizi kurtardı," dediler. Merin gülümseyerek dostuna baktı. "Ben sana güvenmiştim." Ayı uzaklaşıp dağların derinliklerine çekildiğinde köyde derin bir sessizlik oldu. Herkes şaşkın gözlerle Gümüş'e baktı. Bir zamanlar korktukları kurt onları kurtarmıştı. Merin dostunun başını okşadı. "Gördünüz mü?" dedi gururla. "Gerçek dostluk en büyük güçtür." O günden sonra köylüler Gümüş'ü kabul etti. Artık o da köyün bir parçasıydı. Ve her akşam Merin'le Gümüş yan yana yürüyüp gökyüzüne bakarken köy halkı gülümseyerek onları izlerdi.